Çünkü geçen sefer alameti sürememiştin, hatırlıyor musun?
Çok kötü olmuştu.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sen
Bugün ben ziggs oynuyorum.
Ziggs mi oynuyorsun? Şu kafanı garip gösteriyor.
Ay.
Şunu alayım.
Ha.
<laughs>
Dur. Ulti ta şuraya tutabiliyor muyum?
Atamazsın. Şöyle şunu şunu oraya getirirsen. Haritaya bak. Haritana bak. Gördün mü nerelere kadar atabileceğini? Bak. Menzile girdi, hemen attı. Bombala. Takım arkadaşın ölmek üzere.
Öldürdüm.
Sen de beklemiyordun değil mi ölmesini?
Evet. Yere su bombaları düşürdüm.
Nerede rakipler? Senin takım arkadaşın Vex neden A F K?
Bilmiyorum. Vex mi? A F K mı?
Evet. Kulenin altından çıkmıyor bak. Neden A F K kalmış?
Bilmem.
Rakipte de mi A F K var diyeceğim ama hepsi bot. Ziggs'e de senin tüm eşyalarından versene.
Neden? Ama Ziggs ölü.
O da tekrar. Tamam, gelince ver.
Şuraya gideyim. Ziggs'i bekleyeyim, diğer Ziggs. Ziggs şu anda ta burada mı?
Herkese ver. Enivia'ya da ver.
Enivia mı? Enivia'ya olur mu?
Olur.
Ha.
Ben vereyim mi? Dur. Dur. Bırak kamerayı yerine.
Evet ama ben alan göremiyorum. Neden kafasını yormasın? Neyi hallediyor ki?
Her şeyi.
Bombalarıyla mı?
Aynen. <laughs> Bombalarıyla.
Bomba patlatır, halletmez. Dur. Ee, çok. Acu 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 e e acu. Öldürdüm bile. Baba senin bu eşyaları vermen işe yaramadı herhalde.
Ziggs'e mi?
Yok. Enivia'ya verdin mi?
Enivia'ya da verdim.
Ama hemen öldü.
İyi de onlar bir level. Sen on sekiz levelsin. Oho, böyle sürekli buradan yardırıp gideceksin mi? <laughs> Zhonya bastı. Çok iyi bastı hem de.
Kanadını çırparken bastı.
Oo, ikisini birden öldürdüm.
Neden?
Canım
Öldürme artık.
istiyor. Işınlanacağım şuraya. Vurdu. Bom. Hmm, şey keseyim mi ejderi?
Neden?
Canım istedi.
Canım mı istedi? Bence alamet kesmen daha güzel olur. Çünkü geçen sefer alameti sürememiştin, hatırlıyor musun?
Çok kötü olmuştu.
<laughs> Bir alamet sürsene o yüzden. Yukarıdan tıkla. Şuradan, şuradan, şuradan. Sen bir daha A P karakterler oynama.
Neden?
Tek atıyorsun.
Bu da tek yedi.
At alamet.
Ya!
Buradan sür. <laughs> Orta, ortadaki, ortadaki kuleye kadar.
Buradan süremem. Dönmüyor ki bu. Ama buradan dönmüyor ki.
Dön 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 dön.
Bak dön, dönmesi çok zor.
Dönüyor dönüyor. Sen dönemiyorsun. Kule yıkılınca tekrar bin. Bin.
Ama
Aa. Enivia neden biniyorsun?
bebek Enivia. Alamet sürmeyi bilmiyor Enivia.
Biliyor işte.
Baba!
Düzgün gitti çarptı.
Hediye kutusunun içinde oluyor küçükler.
Kurtçuklar mı?
Evet, kutucukların küçükleri hediye kutusunun içinde. <laughs> Çok komik.
Enivia'yı öldürüyorlar.
Öldüremezsiniz arkadaşımı.
ikide iki.
Ziggs'in güçlü olduğu için ulti de ölmedi benim.
<laughs> Enivia takım arkadaşını öldürdü.
Ben de onu öldürdüm. Takım arkadaşım nasıl öldürdü?
Ona eşya verdik ya.
Hı hı.
Senin takım arkadaşlarında eşya yok. Onlar da var.
Benim takım arkadaşım öldürdü.
Hayır.
Kendisininkini mi?
Kendisininkini nasıl öldürsün oğlum? Şaşkalos.
Bomba, bomba, bomba da bomba. Tek yedi.
Yemedi.
Tek yedi.
Neredeyse tek yedi. Neredeyse yedi.
Mid'de gidiyor bak voli bir.
Hani.
Ayı voli. Kaçtı. Kaçtı, yakalayamazsın artık.
Ultiyle yakalarım.
Yakalayamazsın. Oo.
Yakaladım.
<laughs>
Yakaladım, gördün mü?
Gördüm.
Hem de çok iyi yakaladım. Az daha öldürüyordum ya.
Tüh.
Hepsi buradaymış. Hepsini öldürüp beşte beş yapabilirim. Neden beşte beş olmadı?
Daha üç tane öldürdüm çünkü.
Yo, beşini birden öldürdüm.
dört oldu. Bir tane içeride var mı? Bir tane içeridedir, içeridedir. Öldür. Bak orada da Vex A F K. İki Vex de oyunu oynamıyor. Vex'ler A F K kalmış. Neden? Ezikler. Oyun oynamaktan korkmuşlar.
Max oynayabilir miyim?
Hayır.
Hı.
Bir sonraki videoda. Hmm.
Bir kez. Bir kez.
Şurada şurada şurada, şurada benim çıkan videolarım var.
Bir kez daha.